Bulduğumuz yeni model kaydırak. Köpeğin ağzından kayıyoruz. Ay iğrenç. Ne oluyor?
Ya köpek benim üstüme iğrenç.
Kim?
Köpeğin ağzından çıktım ya.
Köpeğin <laughs> ağzından çıktın, kusmam mı geldi?
Kapat geldim minnetiyim.
Hay Allah'ım ya.
Altına bakın köpeğin ağzına bak.
Bakıyoruz, biz seni bekliyoruz. Köpeğin ağzından çıktığı için kusması gelmiş. Ay. <laughs> Tersten çıkma, abin geliyor. Çarpışırsınız. Ay Arya, kuşlara bakar mısın? O kadar çok kuş var ki. Şuraya bak, gel gel. Dolu kuş görüyor musunuz? Durun biraz yakınlaştırayım. İmdat diye bağırıyor. Ulus, şuradaki kuş sürüsüne bakar mısın? Oo, ne kadar çok. İnanılmaz, çok güzel. Kız Arya. Arya <laughs> seni kaçırdım, dur. Suratının üstüne geldi ya. Şöyle çekeyim arkadaşlar size.
Anne, kara gözüm Hacivat.
Nerede? Aa, kara gözüm. İki gözüm. Arya'ya bir bakalım nasıl suratının üstünde geldi ya. Allah. <laughs> Şimdi Ulus'a gidelim. Ulus, sen Karagöz ile Hacivat'ın kitabını okumuştun. Nasıldı? Karagözüm.
Kara gözüm.
İki gözüm. <laughs>
Gözüm.
Çok güzelmiş.
Çocuklar gelin.
Şimdi nereye gidiyor bu yine?
Arkadaşlar bakın size çok çok iyi bir örnek göstereceğim.
Hı.
Eğer siz abone olmazsanız ben şuna göstereceğim.
Nereye? Aa, bu ne? İskeletor muydu arkadaşlar bu? Evet. Bakın. Eğer abone olmazsanız Ulus iskeletora dönüşecekmiş. <laughs> Biri buradan bağırıyor. Neredesin? Şurada. Çok hoşsun. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.